Giderim, 100 yaşıma da girsem giderim.
Giderim.
Dağlar aşar giderim vallahi.
Dağlar aşar giderim. Bu iki devletin içinde maalesef bir savaş çıkarsa, yani Pakistanlı olarak Türkiye için canımı seve seve feda etmeyi hazırım tabii ki. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Akif ve Reaction Chamber'da hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video tepki vereceğim. Biz normalde sosyal deney ya da askerlik video <clears throat> ya da bir bilgi video tepki veriyoruz ama bugün Türklere bir sualımız olacak. Bir soru soracağız Türklerle ve onların cevabını göreceğiz. Videodaki gördüğünüz gibi soru biliyorsunuz. Türkiye savaşa girerse ne edeceksin? Savaşır, yani sınıra gidip savaşır mısın? Yoksa ülkeni bırakıp başka bir ülkeye gideceksin? Almanya, Avrupa, Amerika. Şimdi bunlardan ne seçeceksiniz? Bunu göreceğiz. Bu soru soracağız ve görelim bakalım. Yani ben bilirim ne cevap verecekler. Tabii ki bütün dünyaya göstermek gerektir. Bütün dünya da zaten bilir. Onlara hatırlamak gerektir. Ki Türkiye yani <clears throat> Allah korusun savaşa girerse halk ne edecek? Bunu görmek lazım tabii ki. Ve sizi tavsiye ederim ve yemin ederim böyle bir cevabı Pakistanlılardan alabileceksiniz tabii ki. Bunlardan farklı bir cevabımız olamaz tabii ki. Tamam, gidelim bu video tepki verelim, görelim neler olacak bu videoda. Gideriz bu video ve başlıyoruz. Halkımıza sorduk. Türkiye savaşa girerse mülteci mi olursun? Yoksa cephe mi gideceksin? Bu sual. Bakalım Nene Hatun torunları. Tabii ki. Ne cevap verdi? Nene Hatun torunları ne cevap verdi?
Tabii ki cepheye gideceğiz. Yani biz Nene Hatun torunlarıyız.
<laughs>
Türkiye'nin durumu da belli. Şu anda birlik ve beraberlik içinde olmamız lazım.
Evet.
Sağa sola çekmememiz lazım. Devletin arkasında olacağız ki bu çemberden kurtulmamız lazım.
Evet.
Cepheye. Cepheye gideriz. Çoluk çocuğumuzu alır cepheye.
Çoluk çocuğumuzu alırız.
Kanımızın son damlasına kadar hazırız.
Sefer görev emrim şu anda arabamın içinde. Sefer görev emrim hazır. Şu anda da canımı da seve seve bu vatanım için vermeye hazırım.
Ne güzel.
Başka ülkeye gitmem. Neye gideyim? Vatan severiz. Vatanımızı, toprağımızı seviyoruz. Burada şehit de oluruz, gazi de oluruz, ölürüz de. Buradan gitmeyiz.
Evet. Aynen öylesi olmak lazım. Özellikle Müslümanın. Senin toprağa biri gelirse, yani onu işgal etmek için, yok etmek için gelirse o toprak bırakamazsın. Bırakmayacaksın. Ve Türkler tabii ki bırakmayacak. Biri gelmek isterse yüz binlerce tarih, yüz binlerce yılın tarih var. Gelsin bakalım görsün. Ama kendini görmek istersin, gelsin saldırsın da görecekler. Sadece ordu değil, bütün halk ayağa kalkacak tabii ki. <clears throat>
Ben 93'te mücadele verdik. Yani Çilerin zamanında. Bunların kökünü kazımıştık. Üstün belgesi, başarı belgesi, üstün belgesi yani orada da biz savaştık geldik yani. Biz onlarla çok dans yaptık.
Savaşacağız.
Yine gerekirse yine veririz şey. Karınca yerimizi de veremezdik yani.
Siz neler diyeceksiniz?
Biz şimdi 2003'te askerlik yaptım. Gerekirse ya vatana canımız veririz. Nenemiz, dedemiz savaşmışsa biz de bu yolda canımızı seve seve veririz.
Evet.
Siz neler diyeceksiniz bu anlamda?
Vallahi biz de köküne kadar her zaman hükümetin arkasındayız.
Her zaman. Bayraklarımız da burada hazır. Canımızı vermeye
Alın bayrakları, alın bayrakları.
Bu bayrak için de ölürüz. Canımızı veririz. Seve seve. Her türlü. Biz hazırız. Her türlü. Bu bayrağın altında.
Helal olsun ya size, helal olsun.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ya Allah,
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Dik dur, eğilme, bu vatan sizinle.
Malumunuz Türkiye ateş çemberi
Ya çok güzel cevap verdi, sadece vermedi, gösterdi. Bayrak elinizde var, evinizde var, arabanızda var, cebinizde var. Benim de cebimde her zaman ben, yani küçüktür ama her zaman nereye gidersin gitsem bayrak yanımda olur. Ve bayrak yanımızda olmak lazım. Bir yere ihtiyacı olabilir tabii ki. Biri sorarsa ya da bir şey söylerse ya yaparsa bu bayrakla beraber gideriz. Tabii ki. Çok iyi bir cevaptır.
İçerisinde.
Evet.
Allah göstermesin ama yarın öbür gün bir savaş çıkarsa siz mülteci mi olursunuz yoksa cepheye gitmek ister misiniz?
Tabii ki vatanım için savaşmak isterim.
Gideriz.
Siz başka ülkeye gitmezsiniz.
Hayır, kaçmak bizim dinimize yakışmaz. Ben vatanım için ölürüm gerekirse.
Biz de bu vatanın evlatları olarak insan olarak düşündüğümüzde elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız.
Tabii ki cepheye gitmek isteriz. Bizim zaten varlığımızda olan bir şey savaşmak. Biz topraklarımızı bırakıp gidecek değiliz.
Vatandan başka hiçbir şey yok.
Sonuna kadar savaşırız.
Bizim eğer zaten öleceksek öteki dünyada bari ecdadımızın yüzüne bakacak bir yüzümüz olsun yani. Onun için cepheye gidelim.
Evet.
Cepheye gitmek isteriz.
Aslansın.
Çünkü vatan bizim vatanımız. Buralar İslam memleketi, İslam toprakları.
Bir İslam olarak, Müslüman olarak cephenin en ön hattında gideriz hem de.
Evet.
Aynen biz de aynı şekilde şu anda mazlumlara, Bayırbucak'taki savaşan kardeşlerimize yardım topladığımız gibi o günde gereken neyse cephenin en önünde yer almaya hazırız.
Gideriz. Güzel.
Çünkü bu vatan bizim vatanımız. Vatandan kaçarak o bizim vatanımız olmaya devam etmeyecek. Onun için elbette ben ve arkadaşlarım cepheye gideriz.
Aynen öyle.
Ya öncelikle temennimiz inşallah öyle bir şey olmayacak.
İnşallah.
Çünkü her zaman İslam kazanacak. İslam'ın olduğu yerde mutlaka bir zafer çıkacaktır.
İnşallah.
Fakat tabii öyle bir şey olduğu zaman da Allah'ın izniyle hiç gözümü kırpmadan cepheye giderim yani.
Buradan geçmedi.
Ya başka bir ülkeye nasıl
Sen yaşlıya sor, gençe sor, çocuğa sor, kadına sor. Kime sormak istersin git sor. Aynısı cevabı alacaksın. Yani ben bunlar biliyordum. <clears throat> Video izlemedim tam ama bu cevap gelecek tabii ki. Her insanda, Türkiye'deki yaşayan. Bu yüzden hiç kimse bunu yani aklında varsa aklından çıkarsın ki eğer siz ne yapmak istersin yapın, Türkler kaçmaz.
giderim ben ya? İnsan vatan namustur, toprak namustur yani. Ben bunu nereye bırakıp giderim? Sonuna kadar.
Helal olsun.
Sonum kanımın son damlasına kadar 10 tane de evladım olsa bu ülkeye şehit olarak veririm yani. Hiç gözümü kırpmam. Çünkü bu vatan ile kolay kazanılmadı. Bazıları bazı kirli oyunlar yapmaya çalışıyor ama bunları başaramayacaklar inşallah. İnşallah bizim halkımız bunların oyununa gelmeyecek.
İnşallah.
Sizlere ödül vermeyecek hiçbir zaman için. Ben bunu da hakikaten diyorum. Bunu da mutlaka yayınlayın yani. Ben devletimin yanındayım her zaman için. Ülkemin yanındayım. Sayın Cumhurbaşkanımın yanındayım. Başbakanımın yanındayım. Askerimin, polisimin yanındayım. Onlara uzanan eller kırılsın. Sonuna kadar savaşmaya da hazırım ben. Şehit olmaya da hazırım. 10 tane evladım olsa onun da yollarım bu vatan için.
Allahu Ekber.
Yani tabii ki ülkemiz için ne gerekiyorsa onu yapmak isteriz.
Evet.
Yani cepheye de gideriz tabii ki, her şeyi yapabiliriz.
İstersen.
Cepheye gitmek isteriz abi.
Tabii ki cepheye gideceğiz abi.
Ben zaten yakında askerim abi.
Çocuklar.
Başka ülkeye gitmiyorsunuz.
Yok başka. Biz Erzurum çocuğuyuz abi.
Yani vatanını bırakan çoluğunu çocuğunu ölüme atmış bir insandır. Önce vatan lazım ki burada canlı yaşayasın. Çoluğun çocuğun yaşasın.
Evet.
Çoluğu çocuğu alır kaçarsınsa her yerde sana ölüm var.
Bu vatanı biz kazanırken sizlerin de bildiği gibi biz kanımızla bu vatanı kazandık.
Her yerde.
Elhamdülillah ki bugün vatandaşımızda, milletimizde bu iman, bu ezan sevdası, Kur'an sevdası hala devam ettiği için bütün fertlerimiz savaşa gönülden girecektir. Vatanı müdafaa etmek için.
Ki hiçbir şekilde istemem halkımı hani kalkıp da başka bir ülkede yani başka bir kültür yaşamak istemem hani açıkçası. Çok da karşıyım inşallah hani Allahu Teala fırsat vermesin. Hani inşallah ülkemde savaş çıkmaz ve bölünmez hani. Yo,
Kesinlikle savaşırım.
Efendim, malum Türkiye son zamanlarda sıkıntılar yaşıyor.
Abi Türkiye çok zor durumda ya.
Aynen.
Bunlarla
Yani yarın öbür gün bir savaş çıksa siz cepheye mi gitmek istersiniz yoksa herhangi bir ülkeye gitmek ister misiniz?
Abi cepheye, seve seve cepheye gitmek isteriz. Savaşırız ya.
Bizim Olduğu için
Seve seve cepheye gideriz.
Görüyorsun
her zaman biz savaşmayı tercih ederiz.
Onun için gideriz yani. Ne olursa olsun şartlar neyi gösterirse göstersin gideriz.
Çünkü bu memleket yani kolay kolay kazanılmadı. Çok zor şartlar altında kazanıldı ve çoğu ülkeler karşısında ayakta durmayı başardı. Biz de atalarımızın bize emanet ettiği bir yeri terk edip gitmektense daha doğru olan şeyi yapıp burada can vermeye Kararlıyız.
Ölmek daha iyi.
Bu vatan için o kadar şehitlerimizin aziz hatıralarına cepheye gitmek istiyorum.
Bir savaş çıkarsa bir başka ülkeye gider misiniz ya da savaşa gider misiniz, cepheye gider misiniz? Neler diyeceksiniz?
Yok, kesinlikle ülkemizi terk etmeyiz. Allah'ın izniyle inşallah öyle bir savaş falan çıkmasını temenni etmeyiz de Rabbimizden.
Edemeyiz.
Ama öyle bir şey yani savaş falan da olsa hayır, kesinlikle ülkemizi terk etmeyiz. Savaşa da Allah'ın izniyle. Nene Hatun'un torunlarıyız bizler.
Başka ülkeye gider misiniz?
Hayır.
Cepheye mi gidersiniz?
Kanımızın son damlasına kadar savaşırız.
Yani bu haline savaşa gider misiniz?
Evet.
Şimdi neneye bak ya. Öyle bir insandan öyle bir cevap alırsın. O zaman anla ki sen bu ülkeye hiçbir şey yapamazsın. Onların yolundan durduramazsın. Sadece yavaşlayabilirsin. Ama yolunda devam edecekler ve hedefini vuracaklar. Helal olsun bu teyzeye ya. Helal olsun.
Giderim, 100 yaşıma da gitsem giderim.
Giderim.
Dağlar aşar giderim vallahi.
Dağlar aşar giderim.
Suriye'yi kabul ediyor ama onlar bizi kabul etmez. Onlar bizi bir kaşık suda boğarlar vallahi.
Amerika.
Yok vallahi gitmeyiz.
Gidemeyiz vallahi. Bizim ülkemiz yardımsever, insancıl. Her şeyi görmüş geçirmiş insanlarız. Yani başka ülkeye gitsek bizi zaten sınır içine almazlar.
Evet.
Kapılar kapanır. Başka bir şey yapacaklar da yok.
Devleti vereni de Allah'ından bulsun ne diyelim.
La yarın öbür gün savaş çıkarsa bizim sığınacak yerimiz yok. Bizim toprağımız belli, yurdumuz belli. Ya biz öleceğiz ya da kalacağız.
Evet.
Bunun başka şeyi yok. Alternatifi yok.
Ya öleceğiz ya kalacağız. Bizim sığınacak yerimiz yok yani.
Yani siz çoluk çocuğunuzu alıp gitmez misiniz başka bir
Gitmeyin.
Şimdi benim aziz kardeşim, benim çocuğum zaten şu anda Şırnak'ta asker.
May maşallah.
Terörle mücadelede şu anda. Allah nasip ederse 4 ayı var.
Allah muvaffak etsin.
Bizim nasıl çocuğumuzu göndermişik terörle mücadelede Şırnak'ta askerse biz de yarın öbür gün Allah göstermesin. Öyle bir durum olursa gidecek tek yerimiz savaş cephesi.
Cephe.
Allah bu milletin yar yardımcısı olsun. Bu hükümetin de Allah yar yardımcısı olsun.
Amin.
Bu hükümetin bugün bu ekonominin bu duruma gelmesi ve Türkiye'nin biraz ayağa kalkıp ilerlemesinden dolayı bu dinsizler daha önce olduğu gibi şimdi de aynı senaryoyu uyguluyorlar. Anlatabildim mi? Aynı senaryo. Yani sırf Türkiye bir adım ileri gittiği zaman ya bir terör belası ya efendim dış güçlerin bir tehdidi ve içimizde bir kargaşa çıkarma.
Ne güzel konuşuyor ya.
Bunların tek sebebi, kaynağı bu. Başka hiçbir şey değil. Bunu hep aziz milletimiz de iyi biliyor. Ha nasıl olacak? Millet tek yürek, tek devlet, tek bayrak, tek din sarılacağız. Cephe de bizim, asker de bizim, savaş da bizim, hepsi de bizim. Teşekkürlerimi arz ediyorum.
Vay be. Helal olsun herkese. Tercih ettiğin şeye helal olsun. Tabii ki ben yani daha <laughs> evvel söylediğim gibi ben bilirdim cevabını. Türklerden başka bir cevap beklemezsin. Ama bu bizi izleyen Türk olmadığın her insana ders olsun. Her zaman ders verdik ya, şimdi daha ders veririz. Yani vatan, bayrak, Kur'an, din, ezan. Bunlar için biz yüz binlerce yıl canımız verdik, vermeye devam edeceğiz. Ya öleceğiz ya ölecekler. Başka bir yol yok. Tabii ki savaş istemeyiz. Hiçbir insanın, özellikle Müslümanın savaş istememesi lazım. Yani huzurla herkes yaşasın. Müslüman olsun, gayrimüsliman olsun, huzurla yaşasın. Öyle güzel güzel konuşsun, güzel güzel rahat rahat yaşasın ama bu da doğrudur ki onlar bizi rahat bırakmıyorlar ve bırakmayacaklar tabii ki. Yani şimdi de durum görüyorsunuz, Pakistan'da neler oluyor, Türkiye'de neler oluyor. Durdurmak için elinden gelenden her şey fazla yapıyor. Ama bunu da biz biliyoruz ki başaramayacaklar. Ve benim de bu cevabım aynı. Ben Pakistan'da yaşarsam, Türkiye'de yaşarsam, bu iki devletin içinde maalesef bir savaş çıkarsa, yani Pakistanlı olarak Türkiye için canımı seve seve feda etmeyi hazırım tabii ki. Ve Pakistan'da olsam tabii ki ben savaştım.
Çok küçük görünüyorum ama savaştım ve savaşmaya devam edeceğiz. Böyle bir durum gelirse, terör olsa, başka bir ülke olsa savaşacağız. Bu videoyu ben çok beğendim. Umarım siz de bu videoyu beğendiniz. Daha güzel videolara tepki vereceğim. O güne kadar selamun aleyküm. Allah hafız.